Salata malzemelerini koyacağım. Ama beni en çok korkutan waffle'ım. O nasıl olacak bilmiyorum. Neyse çok ekşi de olmasın. Bu sefer ekşi oldu derler.
Makarna geliyor şimdi de.
Ama ama yani
Zuhal Hanım pilav istemediği için biz de makarna yaptık.
içinize doğdu herhalde benim.
Göreceğiz bakayım şimdi. <laughs>
İleride yarın bir gün katılırsa Zuhal Hanım makarna sever bize. Yo bence doğru seçim bak.
Bir buçuk saatte çıkar bakacağız bakayım da bu menülere ağır değil menülere.
Hayır.
Benim menümün yanında bu ne? Dört dörtlüğüydü benim menüm.
Salatamız Akdeniz salatası.
Yemek nerede? Yemek geç kaldı.
Evet.
Benim gelinim üst üste getirdi mi?
Geliyor, geliyor. Sohbete daldık.
Şimdi getirdi, seninki de o kadar sürdü. Şimdi doğruya doğru.
Hayır, benim gelinim kıvır, çabuk getirdi yani yemekleri.
Daha yeni gitti gelin ya.
O da getirir şimdi.
Evet
Ana yemekte ancak bu
O da getirir.
servisi hızlıydı.
kadar. O da hızlıydı.
Ana yemek getiriyor.
Zuhal Hanım salatamı beğenip ikinciyi de isterse maalesef yetmeyecek ona.
Ceylan yolda dolu geliyor. Bomba gibi geliyor.
Vallahi Ceylan gelirse Ce ben, ben de sekerim.
Eyvah. Ceylan seke seke geliyor.
<laughs> Ben de sekerim.
Size kimse hiçbir şey diyemez.
Yok ben gel.
Yok zaten sen evet.
Herhalde gelinin bu hafta en çok sevdiği kayınvalide Nursel Hanım olmuştur.
Evet, teşekkür ederim. İnşallah masadakiler de inşallah masadakiler de anlamışlardır, bana inanmışlardır ben oynamadığımı.
İnşallah bugün de olur.
Gelinin de güzel böyle bir masa çıkarsaydı, seviyeler, puanlar yakın olsaydı bu kadar uca çıkmayacak.
Vallahi.
Yok, çıkmaz.
Ha yok.
Çıkmazdı, hayır.
Yok, ben bilen bili.
Senin gelinin de aynı. Çünkü herkes bunu yapmış.
Hayır, hayır ben, ben evet.
Yok ben Nursel Hanım'ın samimiyetine inanıyorum. Biz de daha evvel yetiştiremeyen ve gelin düşük puan aldığı halde puanı beşten altıdan yukarı çıkmayanları da gördük yani.
Tabii bak, evet. Bir verdi, ben ona mesela şeye üç verebilirdim.
Ama
Kızmadınız bile.
İki verdiniz, ben kızmadım.
Ben iki verdim.
İki verdim ama ben onu geline dokuz verdim.
Ya bir verdi Neval Hanım size, yedi verdiniz.
Bir verdi, yedi verdim yani.
Nursel Hanım zaten gemi battı yan gider. Kim kazanırsa kazansın diyerek önemli olan o da masasının, masayı düzgün gördüğü zaman veya yemek hoşuna bir kısmı gitse gitmese de veriyor ama istese altı da verir, beşte nasıl olsa dokuzda artık ben iyi kayınvalide rol, rolünü almak onun hedefi. Ve bunu zaten sürekli dile getiriyor.
Kendisi zaten yarışın başında çekildiği için bütün puanlarını kullanmaya karar vermişti ve dokuzdan başladı orada yüksek puana zaten.
Aa, servise gel.
Buyurun. Buyurun Zuhal Hanım.
Oo, söylemiştim mutfakta hepsini aynı anda böyle dedi.
Evet.
Güzel. Bu tabakları özel bunun için almış. Hepsini bir arada getirebilmek için.
Evet.
Ha, top peynirler var salatasında.
Gün geçtikçe tabii fikirler tazeleniyor.
Evet. Bir türlü inanmıyorlar bana. Neden inanmıyorlar? Bizde derler devrişin fikri neyse zikri de odur. Kendileri öyle düşündüğü için benim de öyle düşündüğümü zannediyorlar. Öyle değil aslında.
Ah annem de bilse tabii şeyleri, menümün isimlerini.
Kremalı tavuk muydu? Kremalı peynirliydi.
Kremalı peynirli tavuk.
Pesto sos, yok fesleğen soslu pardon.
Fesleğen soslu makarnamız.
Fesleğen soslu makarna ve mevsim salatası.
Ha.
Nasıl buldunuz sunumu Neval Hanım?
Güzel duruyor sunum.
Değil mi?
Evet. Şu anda görüntü güzel. Lezzetini bilmiyorum.
Restoranlarda da böyle hani tahtalara koyuyorlar, suplalara özel farklı.
İlk defa böyle bir sunum geliyor.
Evet, bizim programımızda da yani ya
Gözümüze hitap ediyor, damağımıza da edecek mi bakalım.
İnşallah.
böyle
Buyurun bakalım.
aynı tabak içerisinde, servis tabağı içerisinde salata da vardı ama farklı bir kapta gelmişti. Ama bu şekilde ilk defa yiyeceğiz.
Uzun bir tabağın içine makarnayı koymuş, tavuğu koymuş, salatayı koymuş. Basit bir şey. Ben onu bir saate koymayıp yaparım onun yaptığı yemekleri.
Onlar sıcak sıcak geldi bak sunumlarımız.
Evet, sunumlar hep sıcak.
Çorbamız sıcak, ara sıcağımız sıcak, makarnamız sıcak, tavuğumuz sıcak, kaşarı üstünde uzuyor. Soğumamış. Afiyet olsun. Yiyin.
Kurumamış kaşar, evet.
Aa, bu güzel fikirmiş ha.
Kurumamış. Evet. Çok güzel.
Salatayı unutuyorlar ya hep, sonradan geliyor, onu ayrı ayrı şeylere böl getir falan. Bak ne güzel.
Değişik bir şeyler yapmak istedim.
Tabii. Doğru, zaten sulu bir şey de yok.
Çünkü ben de
Hani birbirlerine bulaşacak bir şey de yok.
en çok da zaten o yüzden, yoksa suları sulu yemek yapınca yanında.
Evet. Yani doğru yemek ve doğru sunum şeyi tabağı. Başka bir yemek olsa sunum mesela bu tabakta yanlış olurdu değil mi? Akardı suyu muyu. Güzelmiş sunumu. Evet, biraz da lezzetleri tabii konuşalım. Sunum güzel, servis güzel, görüntü güzel. Nursel Hanım.
Ben makarnayı beğendim. Tavuktan fazla bir tat alamadım. Ee, salatayı da beğendim. Tavuk, evet, e, lezzet alamadım fazla.
Tavuktan tat alamadınız.
Tavuktan nasıl lezzet alamadım.
A- alamadım.
Nesi eksik geldi? Bir şey mi eksik geldi?
Eksik değil de bana sert geldi. O da göğüs olduğu ola- için olabilir. Göğüs eti sert olur biraz. Öyle fazla bir lezzet alamadım yani. Ama makarnayla salatayı beğendim.
Tavuğu da güzel olmuş. Lezzeti falan yerinde.
He, fazla, tamam lezzet o tam olarak bir damak zevkime yani.
Ya tavuk göğsünü sen e, beğenmiyor musun hani et olarak?
Be- Beğeniyorum, beğenmiyorum değil mi? Genelde e, sert olur yani şey gibi.
Tavuk göğüs tabii sert olur.
Tabii sert olur, evet.
Ama olmuş yani.
Ee, Ya olmamış demiyorum, fazla tad alamadım.
Hmm.
Evet. Mesut.
Afiyet olsun.
Evet, eline sağlık canım.
Mesut Hanım.
Salatası da güzeldi. E, makarnasını da beğendim. Bir beğenmediğim şey e, tavuktu. O da kuru, tavuk kurudu. Ben bir lezzet, bir tat alamadım. Sıradan bir zevk, bir tat alamadım yani. Bir lezzet bulamadım, bir tat alamadım.
Tavuğu kuru olmuş biraz. Lezzeti yerinde ama göğüs eti olduğu için. Makarnası da biraz sert geldi bana.
Al dente ama pişirmiş.
Biraz
Bu makarnanın bu, bu şekil pişmesi lazım.
Al dente.
Zuhal Hanım bir şey söylüyor. Peki.
Sert geldi biraz.
Ama al dente. Evet, al dente pişirmişsin.
Yani,
Tatsız, tuzsuz, hiçbir tadı tuzu yoktu yani. Makarnanın üstüne de fesleğen eritmiş atmış. Biraz da krema koymuş, tamam. Bunu ana yemek diye bana getirdi. Bana verdikleri puanlar yedi. Ben buna nasıl puan vereyim? Benim yemeğimle bu bir mi?
Evet, bana gelelim.
Evet, e, buyurun Mesude Hanım.
Güzel olmuş, ellerine sağlık. Beğendim.
Hepsi mi?
Güzel olmuş, evet. Aha.
Aa, tamam, çok güzel.
Olması gerektiği gibi yani.
Olması gerektiği gibi güzel diyor Mesude Hanım. Diğerlerini beğendiniz mi? Salatayı falan beğendim.
Beğendim, salatayı beğendim. Eti de lezzetli de kuru göğüs eti olduğu
Kuru göğüs eti
O göğüs
için yani.
olduğu için diyorsunuz.
olduğu için.
Neval Hanım ne diyecek bakalım.
Biraz sos da beklese yumuşar da zaman
Makarna güzel.
Aslında bekletti sosta.
olmadı.
İlk önce bunu marine etti.
De yine de zaman zamanla kısıtlı olduğu için.
Evet.
Bayağı bekledi herhalde. Ben oradayken onu
Evet. Yani
Çünkü göğüs biraz şeydir,
buzla, buzdolabına atmıştım.
bir saat, bir buçuk saat bekledi Zuhal Hanım.
riskli bir ettir.
yani ilki
Evet.
Yok ben
bunu yaptı zaten. Bunu attım, bekletti.
Onu marine ettim ilk. Bayağı bir baharatlarla.
Bekledi yani. En son bunu yaptı.
Ana yemeğin geneli güzeldi. Tavuk da güzel pişmişti. Ee, kaşar da güzel yakışmıştı. Salatası da çok güzel. Ana ye- yemeğin genelini beğendim. Makarnası da güzel olmuştu sosuyla birlikte güzeldi. Sunumu çok şıktı. Üçü bir arada sunmuştu ama güzeldi.
makarna kıvamında pişmiş, hamurlaşmamış. O da çok önemli. Hani makarna da bir tık fazla piştiği zaman işte diyorum bir evet bir tık daha beklese hamur olur.
Çok önemli. Biraz az pişer zaten. Çok fazla hamur olmaması lazım.
Şu anda kıvamında.
Doğru. Doğru.
Sosu, tuzu da bence kıvamında. Fesleğen hani çok öne geçmemiş yerinde.
Evet, evet.
Bilmiyorum, bana öyle geldi.
Bana da öyle geldi. Katılıyorum.
Yani fazla da gelebilirdi
Ben de beğendim makarnayı.
Aynen.
fesleğen ölçüsü. O makarna güzel. Ee, zaten göğüs eti kuru olur. Bunu biliyoruz.
Yapısı dolayısıyla evet.
Önemli olan tuzu e, mesela yağla tatlandırmış.
Evet.
Yani bunun daha yumuşak olmasını bekleyemeyiz. Ama en azından sıcak.
Bekleyemeyiz.
Bir de kaşarı mesela uzuyor.
Evet.
Ha bu soğuk, bir de kaşar içinde donmuş gelseydi okey olmazdı.
Donsaydı kötü olurdu. Doğru.
Okey olmazdı. Sıcak avantajı bu kadar sıcak getirmesi.
Evet, iyi yapmış, iyi ayarlamış.
Hani beklememiş olması. O güzel. Salatan da tuzu iyi geldi.
Bana da. Ben de hepsini beğendim. Eline sağlık. Gayet güzel olmuş vallahi.
Afiyet olsun.
Hani çorba biraz şey başladık ama
Tavuk.
Afiyet.
Evet.
bence gayet güzel olmuş yani. Tavuk evet, göğüs eti biraz kuru olur ama lezzeti, baharatı, e, onun marinesi, sosu falan gayet yerinde.
Tuzu.
Ve çok aman aman da kuru değil yani.
Yok yağ.
Olması gerek.
Ha, ızgara tavuk göğsü gibi de değil zaten.
Lezzeti güzel yani. Lezzeti güzel.
Ya almış sosu içine. E, salatan da güzel, bu top peynir de güzel fikir geldi. Makarnanı ben de, ben bu makarnayı bu kıvamda pişmiş severim. Penne özellikle birazcık böyle al dente pişer. Fesleğen de katılıyorum Neval Hanım'a. Çok kıvamında kullanmışsın.
Ee, acaba dedim pesto sosu daha mı iyi giderdi diye ama hayır, sen fesleğen yağ bir de ne koydun, bir şey daha var makarnada sanki.
Krema.
Krema, krema var.
Heh, krema, evet, çok güzel olmuş.
Evet.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Gayet güzel.
Mesela bir de şu dikkatimi çekti. Kızartırken hani herhalde başını bırakmadım. Kızarma kıvamı da güzel. Hani kimi yanıp kimi
Yanmadı.
Duruyor bazen.
kızarmaması olmamış.
Kimi bir tarafı bizde de yaptılar tavuk eti, bir tarafı kararmış, bir tarafı yanık dendi.
Evet, bu her tarafı aynı. İşte o da benim dikkatimi çekti.
Tartışmaları yanmamış, çok pişmiş, çok
Yok, bu her, bunun
Tam
kızarmış dediler.
her tarafı aynı renk.
kıvamında geldi.
Kıvamında güzel olmuş.
Aa, ana yemeğimi çok beğendiler. Tabii onlar beğenince ben de mutlu oluyorum. Şimdi sıra waffle'da.
Tavuk e, sıcak geldi. Kaşarı hale uzuyordu. Tuzu, kızarma rengi de güzeldi. Makarnası da tam kıvamında, lapa değildi. E, fesleğen aroması da yoğun değildi. Olması gerektiği kadar. İcabında fesleğen de kaçabilir ama güzeldi. Salata da güzeldi. Onu da ben beğendim. Yakışmış.